Bütün yedeği yok.
Yok.
Vurdursam böyle vurdum dedim. <laughs> Hani kendi kliniğini açsan sporcular mı gelecek yoksa
<laughs> Yayında şimdi söylemedim.
beni dinle. <laughs>
<laughs> Para verdim mi?
Bir şey sorulmadı.
Kadar.
Bir de beş İzmir'de Kordon'da bir yer.
Manita ayağına karavan dedim.
Bilmiyoruz yani.
Ee?
Abi şansa üstümüzde İnegöl Belediyesi... Lan kulübe söyledik ama <laughs> kulübe söylemeyecektik.
Keseriz keseriz.
Kesemeyiz. Yapacak bir şey yok. O söylendi bir kere.
Evet abi bilinsin daha Levent abiden. Tahmin edeyim mi? Pegasus mu?
Evet. Bildi lan.
O siktir.
Oğlum bizde genel kültür var. <laughs> Yani hayır.
Yok.
Oğlum at zaten mitoloji diyor. Pegasus başka ne?
Başka yok zaten. Başka at yok.
Ben başka bir şey bilmiyorum. Çek.
Mitolojide başka at yok yani.
Utku.
Devam.
Ölü balık.
İsimleri yanına ona göre
Bak ben bunlara göre yine biraz ünlüyüm. <laughs> Yani.
Bir dönem katıldığı tüm programlarda motosikletten düşen ünlü kimdir?
He.
Bir şey diyeceğim ben yirmi üç yaşındayım.
Ee, Bülent Sertaçgil.
<laughs>
Değil mi lan?
Oğlum üç iki tane.
Kesin kusmuk.
Oo.
Ne çektin sen?
Ne bileyim lan.
Oğlum ne renk?
Bir buçuk milyar. Hindistan bir buçuk milyar.
üç.
<laughs> Sonra Amerika gelse.
Öyle zor bulursun. <laughs>
Bekleyin beni.
üç sekiz yüz.
<laughs> otuz iki.
on yedi.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Bir şey değil mi?
Bilmeyi.
Kısa olan herkesi düşündüm, aklıma geldi.
Güzel kadın.
Peki kusmuktur.
Oo! Of.
Oğlum daha önce kusmuk yemedim de her bölümü yiyoruz.
Ya of ya.
Neydi o? Kızmuk mu? Daha kötü.
Kusma geldi.